Herkese selamlar dostlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle Tomb Raider'a merhaba diyeceğiz. Ve Tomb Raider'ı oynamaya başlayalım. Burayı geçeceğim, skip deyip e, gerek yok. Evet. İlk başta bir ayarlara girelim. Oyunun bize herhangi bir vereceği, verecek sürprizleri varsa onları engellemeye çalışalım. Şuradan hemen e, grafik game, Allah Allah, ben şey bulamadım galiba. Ki Türkçe hayatta yoktu böyle bir şeyde. Beklemiyorum bile. İşte benim korktuğum yer geldi. Bizim korktuğumuz yer her zaman gibi. Tam İngiliz, İngilizce de olur. Hani yarım olarak İngilizce bilsek de sıkıntı yok. Ee, müzik sesleri. Gamepad. Gamepad oynamıyorum zaten de. Yes deyip buradan çıkalım. What the f- What the f- İspanyolca mı? Ne alaka? Angalaş büyük ihtimalle bu oluyor. Joe. Evet. Yani grafik ayarları, bilmem ne ayarları. Abi şey nerede? Yani ben hala anlamadım. Ses. Ha, müzik sesi. Allah kahretmesin, ben de arıyorum. Tamam, müzik sesini kapattık. Buradan da bir dakika. Ben kapatmama rağmen tamam. <laughs> Şimdi multiplayer oynanabiliyormuş yirmi yirmi kişiyle. Bu arada arkadaşlar oyunu e, Steam'de almıştım. Ama oynama fırsatı şimdi oldu. Yeni oyun diyelim. Karakter yarat diyelim. Kolay mod olsun. Zora dayanamayız. Ve bu kısımları geçemiyoruz. Onu söyleyeyim. Kahvenizi, çayınızı, her şeyinizi alın. Geçin bilgisayarınızın başına. Oyun başlıyor dostlar. Oyun başlıyor. Çaylar, kahveler hazırlansın.
Serinin ilk oyunuymuş gibi söyleniyor ama serinin ilk oyunu tabii ki de değil. Bu serinin ilk oyunu yani görsel efektleri efektleri bundan bambaşka. Tuttu mu? Tuttu. Tuttu, tamam. Yo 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 bok yedik, düşüyoruz. Evet. Düşme challenge başlasın abi. Uh. Bayağı bir. Şu an belki benim sesimi tam duymuyorsunuzdur ama ben oyunun sesini kısacağım arkadaşlar. Şu an kısamıyorum. Ben kısabiliyorum. Tamam. Oh be. Çok ses var çünkü. Oyun ayarları diyelim. Şuradan um, tüm sesleri yarıya mı in, biraz daha hadi böyle iyidir abi. Konuşma seslerini de aynı hizaya getirelim. Tamam. Çünkü bilmiyorum, oyunun sesi benim sesimi bastırıyor olabilir. Emin değilim ama şu anda verdik coşku bakalım. Adaya çıktı. Adaya çıkmayı başardık. Yardım etseniz oğlum kıza. Lan kız arkanızda. Yardım istiyor, <laughs> yok. Onlar düşmüş kendi derdine. Aha. Lan. Ne oldu? Bir dakika. Bir şey, bir şey de oluyor. Sanki biz miydik ama? O ne lan? Yere mi çekiyor? Yo. Asıyor. Bir dakika, bir dakika. Bu arada bu videosunu falan izle, izlemedim ben, anasını satayım ne oluyor. Videosunu falan izlemedim. Direkt aldım, kurdum. Oynayacağım bakalım. Eğer e, bilmiyorum, PlayStation'da oynanıyormuş normalde ama inşallah biz bilgisayarda da o, oynayabiliriz. E, ne yapacağız abi? Tamam.
Başlıyor muyuz? Sallanmamı istiyor. Şu an sallanıyordur abi zaten normal. Hop, aşağıya bir ceset düştü. Tamam. Oo, kendimiz de yakacağız. Tamam, anladım abi. Kendimiz de yakacağız ki kurtulalım. Yanacağız. Yanacağız, yapacak bir şey yok. Ananı satayım, o ne lan? Öldük, öldük, öldük. Öldük amına. Ne, ne istiyorsun? Ha, E'ye basmamı istiyor, tamam. Üh, acımıştır lan. Yemin ediyorum acımıştır ha. Acısını ben hissettim anasını satayım. E, ne yapacağız? Şuradan çıkılıyor galiba. Artık nasıl bir mekana geldiysek. Oğlum kıza bildiğin ona, o ne? Kıza bildiğin kaç santim girdi yani. Oğlum korkutur mu lan bizi, dur bakayım. Neyse biz hiç uğraşmayalım. Basıp gidelim buradan. Ne? Bir dakika, bir şey, bir şey, bir şey. Ha, meşaleyi aldık, okey. Direkt oyuna göre gidiyorum hani. Onun söylediği şeyleri yapmaya çalışıyorum şu anda. Koşabiliyor muyuz? Galiba şey yok bunda. Koşma tuşu yok. Ne diyor? Q. Ha, Q'la yardım alabilirsin. Ha, anladım abi, tamam. Tamam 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 tamam. Ee, başka? Şu meşaleyi bir yakalım. Şimdi ne oluyor oğlum? Ne yapmam lazım? Space'te zıpla diyor. Tamam. Ne yapacağız? Bir dakika. Bunu yakacağız. Aa, varile gidecek büyük, büyük ihtimal. Aynen abi, orası patlayacak. Zarar görmeyiz değil mi orası patlayınca? Ih, sallandık biraz ama. Neyse yürü. Ona lan, tepemize mi düşecek o?
Allah cezanı vermesin. Yakaladı, yakaladı. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Tamam kurtuldun, kaç hadi kaç. Yürü. Yürü lan yürü. Küfür etme, küfür etme, küfür etme, yürü. Yürü, küfür etme. Şetmet ne oluyor? Şu an kendi oynuyor. Tamam, şu an bana geri geldi büyük ihtimalle. Evet. Şey, bilgisayarda oynamak biraz farklı herhalde. Çünkü kontroller falan değişik. PlayStation'da mesela tabii ilk oyundan bahsediyorum burada bunun. Hani böyle kare kare olan bu ne? Çıkışa gittim diyor galiba. Kuruya basarak yardım al diyor. Büyük ihtimalle burayı yok edeceğiz abi. Nasıl yok edeceğiz bakalım. Buraları yok edeceğiz. Burası nasıl yok olacak? Şu meşaleni bir yak. Bu büyük ihtimalle bize yardım alıyor olacak. Tamam. Bir dakika. Bunlar yanıyor. Bunlar yanıyor anladığım kadarıyla. Bir dakika. Bunlar yanacak. Bir dakika. Bunlar yanacak. Ee, başka? Oo, bir dakika. Yok dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada bir kızak. Tamam. O zaman biz mecbur şunu yakacağız. Ha, tabii. Biz şunu mecbur yakacağız. Büyük ihtimalle bu bir şeyi kilitleyecek, birbirlerine ayrılacak. Evet, şu an doğru yoldayız. Şu an doğru yoldayız. Başka ne yapmam lazım? Kutuları gö- Aa, kutular da mı yanacak? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kutular da yanacak. Lan yanar mı onlar? Suyun içinde. Biraz birikmelerini bekleyelim. Kaç, kaç, kaç. Yanacak burası, kaç. Şimdi ne yapmam lazım? Yok artık. Ciddi misin sen? Büyük ihtimalle bunu tamam, önünde meşale varken zıplıyor. Buna zıplayacak abi.
Oy, düşündüğüm gibi orası patlayacak. Orası patlayacak abi, dur. Çözeceğiz, çözeceğiz burayı. <laughs> Burayı çözeceğiz. Şimdi de buna gidip vuracak galiba. Aynen. Üf, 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 patlamaya bak. Patlamaya gel. Tamam hadi yürü gidelim. Yürü gidelim, yürü gidelim. Dikkat et. Koş koş koş. Uy, kapandı. Buradan yürü. Koş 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 koş. Allah belanı, düştük lan. Gene nereye gidiyoruz? Koş koş, elinden ne geliyorsa yap. Abi zıplaya zıplaya gidiyoruz. Çık çık çık, koş koş koş. Taşlar maçlar. Galiba ayva yedik. Evet, ayva yedik abi. Buradan nasıl gideceğiz? Koş koş. Lan ne oluyor? Lan vur şunun kafasına bir tane. Ih, öldük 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 abi. Abi öldük. Neye basmam lazımdı ki orada? Ya oradan devam edelim be. Hadi uğraştırma beni. Orada bir şey basmamı istedi. Bir dakika dur bakayım. O F'ymiş. Geber anasını sattım çocuğu. Koş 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 koş. Allah'ım düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Koş koş koş. Şu an klavyeden çıkan sesi büyük ihtimalle duyuyorsunuz. Allah'ım yürü yürü yürü. Çık artık şunu alet yerden. Çıktık mı? Çıktık da ne oldu, çıktık da. Öldük mü lan gene? İyi çıktık. Oh be. Oh. Oy, efs efsanenin efsanesi.
Evet. Dünya ve Tomb Raider şimdi başlıyordu işte. Tomb Raider başlıyor beyler. Ama şunu söyleyeyim, ee, grafikler efsane. Yani bilmiyorum ilk serisini buradan, buradan mı buradan mı? Bir dakika, buradan gidiş var mı? Yok. Buradan gidiş yok. O zaman buradan gideceğiz. <clears throat> Abi baksana kadın midesini tuta tuta gidiyor ya. Aha. Bir şeyleri bulduk. Bir şeyleri bulmayı başardık. Hayda, buradan nasıl geçecek bu? O da şüphelendi. Benim gibi. Dikkat et. Düşme. Düşme. Lan bir de buradan düşüp de başımıza çıkarma. Uşt lan yavaş. <laughs> Geberecek. Hadi hadi geçersin, yaparsın. Biraz yamuk mu gidiyorsun, bana mı öyle geliyor? Neyse tamam. Ulan sanki <laughs> orada ben varmışım gibi hissettim. Abi güneş harbiden güzel vuruyor ha. Hmm, zıpla bakalım. Devam. De şaka maka şu üzerindeki e, izler nasıl gidecek o ne? Oh shit. Oh shit. Buradan nasıl geçsek abi? Bir dakika yardım alacağım. Yapma be. İlla onunla mı çıkacağız? Oğlum ya düşersek. Ben demiştim ama ben demiştim. Ben demiştim ha. Ben dedim size. Ben dedim işte kontroller kontroller. Tamam. Bu sefer başaracağım. İnanıyorum. Tamam, ne yapacağız abi? Yukarıya çıkıyoruz. Kızım çık bir şeyler yap. Allah rızası için. Nerelere geldik biz ya?
Aman aman nerelere geldik? Nerelere geldik? Nerelere geldik? Tutun lan tutun. Düşme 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 düşme. İyi. Kurtardı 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 tamam. Uy ananı satayım. Uy. Ya devam et devam et devam et. Aman bize buradan düşmeyelim şimdi. Başımıza iş çıkmasın. Yürü. Devam. Devam. Oo, bir kapı. Kontroller gerçekten de ya, ben PlayStation'da Tomb Raider oynadım ve e, buradan nasıl ineceğiz? Ulan gene düştü. Aa, şurada bir şeyler var. Sen mi? Lan adaya düştüğümüzde de Sam'e seslendik. Sam hiç bize destek bile olmadı be. Köstek oldu resmen. Bir video kamera. Aa, bakalım neler olacak. Telsizimiz de oldu. Evet. Ee, burada başka bir şey bulabiliyor muyuz acaba? Var mı öyle bir şey? Yok. Gene mi? Bir dakika, ben düş ben bir şey yapmadım ki. Allah Allah ulan. Neyse artık buraya girdik. Evet mükemmel. Kargalar margalar. Harikayız. Oo, abi. Abi. Ateş yapmışlar gibi. <laughs> Kız onca şey yaşadıktan sonra bir de su, su içiyor. Abi ben olsam su aklıma gelmez. Bakıyor bakıyor ama bir şey yok. Üşüyor galiba şu an, evet. Şu an üşüyor. Ara sahne geçelim. Burayı da geçebiliyor muyuz? Burayı da geçelim. Yani büyük ihtimalle hep bir şeylere baktı o da. Ateşi yapmış bu arada. Bu arada ateşi yapmışız.
Evet, yağmur dinmiş. Büyük ihtimalle susamıştı. Su içecekti ama ne yazık ki ak, ak su akan yerde artık su yok. Evet dostlar. Bölümü burada sonlandıracağım. Bir sonraki bölümde e, eğer tabii ki isterseniz e, ona da direkt geçmiş oluruz. Ben şimdi burada bunu sonlandırayım. Güzel Tomb Raider'ımız hayata tutunma çabası içinde. Umarım <laughs> video kayıt programım hata yapmamıştır ve güzel şekilde size kayıt çıkmıştır. Ee, şimdilik Tomb Raider'a burada bırakalım, ateşinin başında rahat rahat otursun, ısınsın. Biz gelinceye kadar burada takıla dursun. Biz de artık bir sonraki bölüme görüşmek üzere diyelim. Allah'a ısmarladık dostlar, kendinize iyi bakın.